Herkese merhaba, bu serimizin dördüncü videosunda oyun meraklısı herkes tarafından en az bir kez oynanması gereken İnanılmaz Makine oyununa değineceğiz. İnanılmaz Makine, oyuncuların bir dizi Rube Goldberg cihazı oluşturduğu video oyunudur. Başlangıçta Kevin Ryan tarafından tasarlandı ve kodlandı. Jeff Tunnell Productions sahibi olan Jeff Tunnell tarafından üretildi ve Dynamix tarafından yayınlandı. bin dokuz yüz doksan üçten bin dokuz yüz doksan beşe kadar olan sürümler aynı geliştirme ekibine sahipti. Ancak daha sonraki iki bin iki bin bir oyunlarının farklı tasarımcıları vardı. Tüm sürümler Sierra Entertainment tarafından yayınlandı. Tüm seri ve fikri mülkiyet, Ekim iki bin dokuzda Jeff Tunnell tarafından kurulan Pushbutton Labs tarafından satın alındı. Pushbutton Labs daha sonra Disney Interactive'in bir bölümü olan Playdom tarafından satın alındı. Bu nedenle şu an itibariyle haklar The Walt Disney Company'ye aittir. Jeff Tunnell'in Contraption Maker adlı yeni oyunu, İnanılmaz Makine serisinin manevi halefidir. Jeff Tunnell tarafından kurulan bir şirket olan Spotkin Games tarafından üretildi ve orijinal İnanılmaz Makine'nin geliştiricilerine sahiptir. Oyun, yedi Temmuz iki bin on dörtte Windows ve O S X için Steam üzerinden piyasaya sürüldü. Oynanış. Oyunların genel amacı, bir dizi Rube Goldberg cihazı oluşturmaktır. Topu bir kutuya koymak veya bir mikseri başlatmak ve bir fanı açmak gibi basit bir görevi yerine getirmek için belirli bir nesne koleksiyonunu gereksiz yere karmaşık bir şekilde düzenleyin. Mevcut nesneler, basit ipler ve makaralardan elektrik jeneratörlerine, bowling toplarına ve hatta kedilere ve farelere kadar insanlara kadar uzanır ve bunların çoğu diğer nesnelerle belirli etkileşimlere veya tepkilere sahiptir. Örneğin, fareler yakındaki peynire doğru koşar ve bir büyüteç yanına yerleştirilen ışık kaynakları fitilleri tutuşturur. Seviyeler, oyuncu tarafından hareket ettirilemeyen bir dizi sabit nesneye sahiptir ve oyuncu, sabit öğelerin etrafına sağlanan bir dizi nesneyi dikkatlice düzenleyerek bulmacayı çözmelidir. Ayrıca kullanıcının belirli bir hedef olmaksızın tüm nesnelerle oynamasına veya diğer oyuncuların çözmeye çalışabileceği hedeflerle kendi bulmacalarını oluşturmasına izin veren bir serbest biçim seçeneği de vardır. Özellikle oyunlar sadece nesneler arasındaki fiziksel etkileşimleri değil, aynı zamanda değişen hava basıncı ve yerçekimi gibi ortam etkilerini de simüle eder. Oyun motoru, fizik simülasyonunda rastgele bir sayı üretici kullanmaz. Bu da herhangi bir makine için sonuçların deterministik olmasını sağlar. Serinin ilk oyunu olan İnanılmaz Makine, aslında Electronic Arts tarafından bin dokuz yüz seksen dört yılında Commodore altmış dört için geliştirilecekti. Ancak Dynamix bunun yerine Amiga için Arctic Fox üzerinde çalıştı ve İnanılmaz Makine üzerinde çalışmalar bin dokuz yüz doksan üçün başlarına kadar başlamadı.
Kevin Ryan, İnanılmaz Makineyi dokuz ayda otuz altı bin Amerika Birleşik Devletleri doları, iki bin yirmi üçte yaklaşık yetmiş beş bin dokuz yüz otuz bir Amerika Birleşik Devletleri dolarına eşdeğer bir bütçeyle programladı. Daha fazla İnanılmaz Makine, orijinalinin yaklaşık iki katı olan yüz altmış seviyeli genişletilmiş bir versiyondur ve daha fazla parçaya sahiptir. İnanılmaz Makine iki, yeni seviyeler, genişletilmiş bir parça yelpazesi, yeni bir arayüz, önemli ölçüde geliştirilmiş grafikler, sesler ve müzik ve iki oyunculu oyun moduna sahipti. Serbest biçim modu da geliştirildi ve oyuncuların yalnızca katılan parçaları değil, aynı zamanda bulmacanın çözülmüş olarak kabul edileceği koşulları da tanımlayarak tamamen oynanabilir bulmacalar oluşturmasına olanak tanıdı. Oynanış açısından, bu sürüm seriye en büyük katkıyı sağladı ve sonraki güncellemeler temelde oyunun yalnızca güncellenmiş grafikler, sesler ve bazen yeni bulmacalar içeren daha yeni işletim sistemlerine bağlantı noktalarıydı. Ancak yeni parçalar yoktu. İnanılmaz Makine Sürüm üç nokta sıfır, bin dokuz yüz doksan beş, Profesör Tim'in İnanılmaz Makineleri adlı bazı sürümlerde, İnanılmaz Makine iki ile aynı seviyeleri içerir, ancak geliştirilmiş bir arayüze ve caddesi müzik parçaları gibi ekstra özelliklere sahiptir. iki bin on üç yılında Tunnel, İnanılmaz Makine serisinin manevi halefi olarak isimlendirilen Contraption Maker adlı yeni bir oyun üzerinde çalışmaya başladı. Orijinal oyunun diğer iki geliştiricisi Kevin Ryan ve Brian Hahn, Tunnel tarafından başlatılan bir video oyunu geliştirme şirketi olan Spotkin'deki diğer geliştiricilerle birlikte Contraption Maker üzerinde de çalıştı. Contraption Maker, geliştirilmiş H D grafiklere ve sağlam bir fizik motoruna sahiptir. Oyunda iki yüzden fazla resmi bulmaca ve yüzden fazla farklı bölüm bulunuyor. Ayrıca Steam atölyesi desteğine sahiptir, böylece kullanıcılar kendi bulmacalarını oluşturabilir ve paylaşabilir. Oyun ilk olarak yirmi sekiz Ağustos iki bin on üçte erken erişim programı aracılığıyla Steam'de yayınlandı. Programda geçirdiği süre boyunca Contraption Maker, çok oyunculu ve kopyala yapıştır, yeni parçalar ve yeni bulmacalar gibi özellikler ekleyen altı alfa sürümüne sahipti ve ardından Mayıs iki bin on dörtte bir beta sürümü yayınladı. Son sürüm bir nokta sıfır, aynı yılın Temmuz ayında yapıldı ve Contraption Maker, Steam erken erişim programından ayrıldı. Bu serimizin dördüncü videosunu izlediğiniz için teşekkür ediyor. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.